Dede, hazırlanmışsan.
Hazırım elbet. Hadi vakit az kaldı, çıkalım.
Dedem.
Ahmet dede herdir. Erkenci sen.
Acelemiz var.
Dede, bir dakika kaldı.
Mehmet'im, işte bundan tam 101 yıl önce saat 5.30'da Mustafa Kemal Paşa Kocatepe sırtlarında Allah Türk milletini ve ordusunu koruyacaktır. Vakit tamam. İnşallah zafer bizimdir dedi. Topçularına ateş emrini verdi. Ve zafere giden yol o topçu ateşleriyle başladı. İşte senin büyük deden de o topçulardan biriydi.
Dünyanın hiçbir ordusunda yüreği seninkinden daha temiz, daha sağlam bir askere rast gelinmemiştir. Her zaferin mayası sendedir. Her zaferin en büyük payı senindir. İnancınla, imanınla, emre uymanla, hiçbir korkunun yıldıramadığı demir gibi temiz kalbinle, düşmanın sonunda alt eden büyük gayretin için gönül borcumu ve teşekkürümü söylemeyi kendime en aziz bir borç bilirim. Sizin gibi kumandanları, zabitleri, neferleri olan millete, yad elleri altında köle olmak mümkün değildir. Savaş meydanlarında eşsiz kahramanlıklar ve yiğitlikler göstermiş olan subaylarımızın, askerlerimizin ve komutanlarımızın her birinin ayrı ayrı bir hikaye, bir destan oluşturan harekatlarını tam bir saygı ve övgüyle anıyorum. Ve bu yiğitlik meydanlarında Allah'ın rahmetine kavuşan şehitlerimizin şerefli ruhlarına hep beraber fatihalar gönderelim.